Arkadaşlar şimdi size sınav turu yapacağım. Onu videoya çekeceğim. Burada bakın gördüğünüz gibi rakamlar yazıyor. Size söylenilen rakamda bekliyorsunuz. Kimliğinizi ve giriş belgenizi alıyorsunuz. Şimdi araç tanıtımından başlıyoruz. Evet. Clio araç bizimkisi. Açalım. Kaputu açacağız ilk önce. Evet, kaputu açtık. Gel. Evet, burada şuradan kaputumuzu açtık. Evet, içini sayalım. Sigorta, hava filtresi, hidrolik fren yağı, akü, motor, motor yağ kapağı ve ölçüm çubuğu ikisi de içinde. Motor suyu, alt kısımda radyatör ve cam silecek suyu. Kaputun içini saydıktan sonra aracımızın kaputunu kapatıyoruz ve bagaja gidiyoruz. Evet, bagajda şuradan açıyoruz ve içeridekileri saymaya başlıyoruz. Çekme halatı, takoz, reflektör, çeki demiri, bijon anahtarı, tekrar reflektör, boyunluk, evet, kriko, ilk yardım seti, yangın tüpü. Burada size ne işe yaradıklarını sordukları zaman cevap veriyorsunuz. Onun dışında anlatmanıza gerek yok. Kriko aracı kaldırmak için tekerlek değişiminde kullanılıyor. Takoz araba kaymasın diye. Reflektörü uzun uzun her komisyon mutlaka soruyor size. Reflektör şehir içinde 30, şehir dışında 150 metre aracın arkasına koyuyorsunuz. Hangi durumlarda koyuluyor? Arıza durumlarında demeniz yeterli. Daha sonra bagajımızı kapatıyoruz. Size tekerlekleri nasıl kontrol edersiniz diye soruyor. Siz de sağ ön tekerlekten başlayarak şu şekilde dört tekerleğe vurup arabaya biniyorsunuz. Arabaya bindikten sonra, evet, araca bindiğimizde direkt koltuğumuzu ve kemerimizi takıyoruz. Daha sonra kartımızı takıyoruz. Arabayı çalıştırıyoruz. Aynalarımızı kontrol ediyoruz. Eğer aynalarınızı kontrol etmezseniz ve aynalarınız düzgün ama siz söylemezseniz yine hata sayılıyor arkadaşlar. Sarı hata. Aynalarım düzgün, koltuğum düzgün diye mutlaka söylemeniz gerekiyor. Eğer düzgünse, değilse de düzeltiyorsunuz.
Araç içinden sorular soracak. Yakıt göstergesi, kilometre hız, motor devir saati. Evet, farlarımızı bu koldan çalıştırıyoruz. Şimdi sen bize park lambanı aç. Evet, park lambası, kısa far, uzun far, selektör. Evet. Buradan da sileceklerimizi çalıştırıyoruz. Aşağı doğru bir kere çektiğiniz zaman bir kere çalıştırıyor. Daha hızlısını isterseniz de bu şekilde yapıyorsunuz. Yukarı kaldırdım. Aşağı indirdim. Bir kere en aşağı indirdim. Hızla. Yukarı kaldırdım. Kendime doğru çubuğu çektiğimde su atıyor. Şu an içinde su olmadığı için atmadım. Evet. Arka camın sileceğini çalıştırmam şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Bu kapalı, bu açık. Bu şekilde. Daha sonra klimayı soruyor. Klimayı açma kapama düğmemiz. Bu derece ayarımız. Sıcak soğuk. Bunlar da yön ayarı. Arka camımız buharlaştığında buna basıyorsunuz. Ön cam buharlaştığında buna getiriyorsunuz. Araç kaç vites diye soracak size. Araç 6 vites arkadaşlar. 5 ileri 1 geri. Araçta kaç pedal var diye soracak. Ayağınla gösterebilirsin. Gaz, debriyaj, tamam.
Debriyaj, fren, gaz.
Evet. Kaç fren var derse de el freni ve ayak freni olarak söylüyorsunuz. Dörtlü, diğer ismi de flaşör. Hadi bakalım, şimdi gidiyoruz. El freni indirmeyi unutmayın. Sol sinyal vermeyi unutmayın ve solu kontrol etmeyi sakın unutmayın. Aynalara bakmazsanız zaten direkt kalıyorsunuz. Sınav sırasıyla yapacağız inşallah. Şimdi L Park'a doğru gidiyoruz. Videoya L Park'ta devam edeceğiz. L Park'ta sıradayız şu an. Arkadaşlar burada bizimkisi yokuş aşağı olduğu için biz vitesi boşta iniyoruz. İsteyen bir de inebilir. O problem değil. Şimdi ileride bakın sınav var arkadaşlar. Şurada sınav aracı. Burada arka koltukta kurs öğretmeni oturuyor ya. Kurs öğretmeni ve komisyon dışarıda oluyor. Sadece öndeki komisyon başkanı içeride oluyor. Arkadakiler siz park yaparken dışarıdan sizi izliyor. Neden? Eğer dubaya veya sarı çizgiye çarpıp çarpmadığınızı görmeleri için. Şimdi ne zaman içeri biniyorlar? Siz parkınızı bitiriyorsunuz. Ondan sonra onlar da araca biniyor. Evet, bakın parkı bitti. Araçlarına bindiler, gidiyorlar.
Evet, L Park'tan devam ediyoruz şu an. Evet, şurada ilk duba var. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle göstereyim daha giderken. O dubaya kadar arabanızı düzelte düzelte gidin. Evet, biz 3 numaraya yapalım. Şurada numaralar yazıyor. Bakın hatchback 2, 1 şeklinde. Biz 3 numaraya yapacağız. Ara boşluğunuzu iyi ayarlayın. 3 numarayı adayın bakış açısında şu üçgen camda gördü, durdu. Evet, tam sağ ve geri vites. Yarım debriyaj, içeri giriyoruz. İçeri derken şu alana gireceksiniz. Bu dubaya çarpmıyorsunuz ve diğer dubalara çarpmıyorsunuz. Direksiyonu hiçbir şekilde açmıyoruz. Ne zaman açacağız? Soldaki duba direksiyonumun yanına gelecek. Evet, bu şekilde gelecek. Arabam tam karşıya bakacak. Direksiyonu 1,5 tur yapıp yani tekerlekleri düzleyip geri gitmeye devam ediyoruz. Yarım debriyaj, ayağımız frende. Gel biraz daha. Evet. Burada bakın dur yazan duba omuz hizasına gelecek adayın ve duracak. Vitesi 1'e. Tekerleklerimiz düzdü zaten. Evet, düz. Yine buraya kadar gidiyoruz. Direksiyonun yanına yine al. Biraz daha gidebilirsin. Biraz daha git. Evet. Riske atmıyorum. Biraz daha. Burada tümsek var. Evet, tamam. Bu şekilde direksiyonun yanına şu dubayı aldınız veya aynanın yanına. Tam sağ kır. Sinyalini tekrar ver. Evet. Sinyal kapandıkça tekrar veriyorsunuz arkadaşlar. Bu dubaya ve şurada dubalar oluyor. Oradaki dubaları çarpmadan çıkıyoruz. Nereden çıkış yapacağız? Bakın şu aradan da çıkış yapıyoruz. Burada da çıkış yazıyor. Şurada da. En geniş alandan çıkıyorsunuz sola. Sol sinyali verdik ve çıkıyoruz. Evet, burada kasa almış galiba.
Evet hocam bakın.
Tamam, sen şu dubaların orada.
Evet, kapıya vurmuşlar. Bakın.
Aa. Gir sağ.
Ortadakine duruyorum.
Ortadakinde dur. Düz gideceğiz sonra, tamam mı? Burada duralım.
Buraya da gözüküyor.
Evet, durduk. 5 saniye bekleyeceğiz. Vitesi boşalt. Sol sinyalini aç. Vitesi bir at. Kalkalım, düz gidelim. Daha sonra yola dahil olacaksın. Evet. Yarım debriyaj. Araba titredikten sonra ayağımızı frenden çektik. Gazımızı verdik. Çıkıyoruz. Evet, çıkalım. Şimdi ani frene gideceğiz. Evet, hızımızı biraz yükseltip 2'ye atıyoruz. 2'ye nasıl atıyoruz? Onu da anlatayım yolda giderken. Şimdi hızımızı önce yükseltmemiz lazım. Burası hafif rampa olduğu için biraz fazla yükseltebilirsiniz. Hız yükseldikten sonra gazdan ayağımızı çekiyoruz. Debriyaja sonuna kadar basıp daha sonra ikinci vitese takıp debriyajdan ayağımızı kaldırıp gaz vermeye başlıyoruz.
Umarım ani fren boştur. Şimdi ani frene gidiyoruz. Orada galiba arabalar var. Birazdan videoyu devam edeceğim. Ani frenle devam ediyoruz. Evet. Vitesimizi 1'e attık. Dubaların buradan düz devam ediyoruz. Birinci viteste hızlanıp 2'ye atıyoruz. Hızlan, at 2'ye. Normal hızında devam et. Hızımız 30'a çıktıktan sonra hoca size ani fren için dur diyecek. Ani fren için dur. Maşallah. Şimdi burada ikinci viteste kesinlikle kalkmıyorsunuz. Vitesinizi boşaldınız ve daha sonra 1'e sol sinyal. Ayağını sakın burada frende tutmuyorsun. Direkt yarım debriyaj. İsterseniz gaz verebilirsiniz. Frende tutup burada kalan çok oluyor arkadaşlar. Burası düzlük. Yokuş değil. O yüzden frende tutmuyorsunuz. Şimdi geri geri gitme alanına gelelim. Sağ sinyalini aç. Şu dubanın yanında duralım. Evet, burada sıra bekleyeceğiz. Hatta bizim arabanın oraya gidelim. Araba yaparken de çekmiş oluruz. İleri git. Evet arkadaşlar, böyle bir burası vardı. Bir de burası var. Şimdi bizim diğer araç yapıyor. Bu taralı alanın yanında bekliyoruz. Şurada. Evet. Şu alana geri gideceğiz 25 metre. Evet, bizim diğer arkadaş şu an yapıyor. Burayı ortalamanız gerekiyor. Gittiğiniz zaman geri vitese takıp geri geri gitmeye başlıyorsunuz. Dörtlü yok arkadaşlar. Biz Bayrampaşa'dayız. Bayrampaşa'da dörtlü yok. Gerçekten yok. Kaldırdılar. O yüzden sağ sinyalin açık olsun beklerken. Bunun için çok yorum geliyor. Onu da belirteyim. Evet, geri gitmeye başladım. Bu şekilde geri gidiyorsunuz. Nereye kadar? Bu taralı alanın buradaki dubaya kadar arkadaşlar. Taralı alanı geçiyorsunuz. Bu şekilde geri geri gelmiş oluyoruz. Evet, ilerleyelim biz de. Şu dubaya çarpmıyorsunuz girişlerde. Buradaki dubanın arasına kadar arabayı ortalayın mutlaka. Aynalarınızı kontrol ederek çizgiyi ortalayıp ortalamadığınıza bakarak gidiyorsunuz. Evet, başlayalım. Geri vitese taktık. Direksiyonumuz düz bir şekilde geri geliyoruz. Direksiyonumuzla oynamıyoruz. Eğer ki çizgiye yakınsak, bakalım bir bozalım arabayı. Gel böyle bir bozalım. Bir şey düzeltmeyi göstereceğim.
Şimdi mesela biz buraya yakınız arkadaşlar, değil mi? Bakın. Buraya yakınız. Direksiyonumuzun bu T harfinin alt çubuğu var ya, onu şu tarafa şu kadar çevirerek geri gelip arkasının açılmasını izleyin. Gel böyle geri. Yani burada ters mantık uyguluyoruz. Şöyle arkamızı düzelterek geldik. Bakın direksiyonumuz bu şekildeydi. Çok fazla direksiyonla oynamamanız gerekiyor. Eğer bozuksa bu şekilde yapıyorsunuz. Tamam mı? Evet, tamam, çıkalım. Paralel parka gidiyoruz. Birinci viteste kalktıktan sonra hızımızı ayarlayıp ikinci vitese atıyoruz. Sınavda bunları hocalar size söylemeyecek. Siz kendiniz trafikte nasıl kullanıyorsak o şekilde yapıyorsunuz. Evet, ilerleyelim. Buraya girmeyelim de 1 ile 2'ye yapmıyoruz ya. Biz herhalde yine 6'ya falan denk geleceğiz. Ha, burası boş. Buraya girebilirsin. Düzelt arabayı. Şu alana yapalım 4'e. Gel geri. Düzelt arabayı. Tabii bu alanları arkadaş kendi düzeltebiliyor. Siz yanaşırken düzgün yanaşmanız lazım. Şimdi şu alana gireceğiz. Aynamızı ayarlayalım. Aşağı indiriyoruz ve sola çekiyoruz. Aşağı çok indirmiyorsunuz. 3 parmak kadar indiriyorsunuz. Biz şurada bir ayar var. Onu yapıyoruz. Geri vitese taktı. Tam sağa kırdı. Bu arada dubamızı da camın sonuna koyduk. Onu söylemeyi unuttum. 3 tane duba var arkadaşlar. Şu sondakini camın sonuna getiriyorsunuz. Yandan bakarak. Daha sonra şurada bir kaldırım ayarımız var. Evet, geldi mi?
Biraz daha geleceğim siz.
Tamam, gel. Biraz daha gel.
Tamamdır.
Bakalım. Şuradaki kaldırım, evet. Ay. Evet, aynada bir ayarımız var. Onu biz şöyle kaldırıma. Neredeyiz? Parmağım nerede? <laughs> Parmağım ha. Bakın şunu kaldırıma denk getiriyoruz. Görüyor musunuz? Evet. Tamam. Şimdi ayarladım direksiyonu. Direksiyonu tam sola kır. Vitesimiz zaten geride. Kural diyor ki sarı çizginin üzerinde veya içinde ol, kaldırıma çarpma, dubaya çarpma, sınavı geç diyor. Ben şimdi aşağı inip bir bakacağım parkımıza. Evet, güzel olmuş. Bakın arkadaşlar, evet, arkadaki mesafemiz yani biraz fazla gelmişiz ama kaldı mı? Hayır, kalmadı. Ön böyle bu şekilde. Evet. Sinyalimizi verip çıkıyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Vitesi 1'e taktık. Paralel parktan çıkıyoruz. Mutlaka aynayı kontrol ediyorsunuz. Bakın biri geliyor. Kesinlikle çıkmayın. Aynanızı da kaldırmayı unutmayın. Kaldırdın mı aynanı?
Kaldırdım.
Kaldır aynanı.
Biraz daha kaldırayım.
Evet, biraz daha kaldır.
Müsait yok. Hızlandık. 2'ye attık. Devam ediyoruz. Çok kalabalık bugün çünkü sınav var. Sol şeride geçebiliriz. Önündeki duracak çünkü. Trafiğin akışına göre şerit değiştirebilirsiniz ama sinyal vermeyi unutan biriyseniz mutlaka şeritleri değiştirirken minimuma indirin şerit değiştirmenizi. Sinyali unutan insanlar için söylüyorum. Şimdi bizim burada böyle bir tane dönüş yerimiz var solda. Şimdi sol sinyalimizi veriyoruz. Burası biraz kör nokta dönüş yeri. İsterseniz buraya genişten dönün, isterseniz bu şekilde bizim döndüğümüz gibi dönün. Eğer yaya varsa kesinlikle yol veriyorsunuz. Geç. Yayayı çekmeyelim de. Eğer yayaya sınavda yol vermezseniz direkt sizi bırakıyorlar. Neden? Çünkü burada yaya geçidi var ve siz yaya yol vermemiş oluyorsunuz. Bu şekilde soldan çıktık. Sağ sinyalinizi verip sağ şerit, orta şeride geçiyorsunuz. Evet, şimdi başlama noktamızdaki rakam kaçtı? Ben şu an <laughs> hatırlamıyorum. Videonun başında çektik ama şu, evet, Doblo'nun arkasına geçelim. Size söylenen rakama da arabayı park etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde giriyorsunuz. Size verilen rakamın içerisindeki alana şöyle arabayı park ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Vitesi boşa. El freni çekiyorsunuz. Start stop'a basıp kapatıyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun ehliyetiniz diyor sonra size. <laughs> Tabii siz de ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğenip abone oluyorsunuz. TikTok'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
İçinden.